Victor Nelsson'a West Ham United kancası. Galatasaray'a Victor Nelsson için İngiltere'den yeni bir teklif var. Daha önce Tottenham ve Nottingham Forest tarafından teklifler alan Danimarkalı yıldız stoper için West Ham United'da devreye girdi. Satılması kararlaştırılan Nelsson'u İngiltere'nin dışında İspanya ve İtalya'dan da önemli takımlar takip ediyor. Premier Lig temsilcisi West Ham United, yirmi beş yaşındaki yıldız savunmacının bonservisini almak için on beş milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray, Victor Nelsson'u iki bin yirmi bir yazında Danimarka temsilcisi Kopenhag'dan yedi milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Nelsson için Galatasaray'ın beklentisi ise bonuslarla birlikte yirmi milyon euro. Galatasaray'a yeni Haaland. Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Sacha Boey ve Kerem Aktürkoğlu gibi genç yıldız adaylarını scout ederek önemli kazanımlar elde eden Galatasaray, yeni sezonda da kadrosuna yetenekli gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemli takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid'de Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. bir doksan birlik Hırvat yeteneğin takımıyla olan kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. İşte yeni model Galatasaray. beş transfer, sekiz ayrılık. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray bir yandan yıldız transferleri yapmaya odaklanırken bir yandan da mevcut yıldızlarına gelen teklifleri ve kadrosundan gidecek oyuncuları değerlendiriyor. Öncelikli olarak ilk on bire doğrudan yüksek kalibrede katkı verecek bir sağ bek ve bir merkez orta saha transferi gerçekleştirecek olan Sarı Kırmızılıların listesinde dünya yıldızları bulunuyor. Galatasaray'ın Zaha, Tete, Nelsson, Oliveira ve Halil Dervişoğlu'yla da yollarını ayırmak kararı aldığı öğrenildi. Galatasaray Højbjerg'le anlaştı. Galatasaray aradığı orta sahayı yine Premier Lig'de buldu. Arsenal'den transfer ettiği Torreira ile orta sahadaki dinamizm problemini gideren Sarı Kırmızılılar, şimdi de Pierre-Emile Højbjerg'le prensip anlaşmasına vardı. Tarafların kontrat detayları üzerinde de büyük ölçüde uzlaştığı öğrenildi. Okan Buruk Torreira Højbjerg merkeziyle özellikle Şampiyonlar Ligi'nde çok daha dirençli bir oyun ortaya koyacaklarına inanıyor.
Kariyerine ülkesi Danimarka'da başlayan Højbjerg, Brøndby altyapısında yetişip iki bin on üçte Bayern Münih'in ikinci takımına transfer oldu. Oradan A takıma yükselmeyi başaran İskandinav futbolcu Augsburg ve Schalke'ye kiralandıktan sonra iki bin on altıda on beş milyon euroya Southampton'a satıldı. Tottenham ise iki bin yirmi yazında Danimarkalı orta sahaya on altı milyon euro karşılığında transfer etti. Galatasaray Højbjerg'in bonservisi için on milyon euroyu gözden çıkardı. Galatasaray'da Rafael Varane bombası. Davinson Sanchez ve Victor Nelsson ikilisine toplamda kırk kırk beş milyon euro bandında teklifler gelmesi nedeniyle savunmaya lider stoper arayan Galatasaray, dünyaca ünlü bir yıldıza yöneldi. Sarı Kırmızılı kulübün ilk hedefi Manchester United'la bu yaz döneminde yollarını ayırması beklenen Rafael Varane. iki bin yirmi birde kırk milyon euroya Real Madrid'den transfer olduğu İngiliz devinde mutsuz olan Fransız savunmacı sezon içerisinde verdiği birkaç röportajda kulüp yönetimini eleştirmiş ve yeni bir maceraya yelken açacağının sinyallerini vermişti. Galatasaray yönetimi Varane'la temasa geçip söz kesmenin hesapları içinde. Teknik patron Okan Buruk'un da çok beğendiği bir doksan birlik savunmacıya bonservis bedeli ödemeyecek olan Sarı Kırmızılılar. Böylece Davinson Sanchez ve Nelsson'un satışından gelmesi muhtemel kırk kırk beş milyon euroyu da diğer transferler ve sezon içindeki maaş ödemeleri için kullanabilecek. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye dev transfer çalımı. Son şampiyon Galatasaray takımdan ayrılacak oyuncuların yerine daha iyilerini getirip üst üste üçüncü kez zafer elde etmek istiyor. Sarı Kırmızılılar Juventus'un yıldızı için Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. İtalyan basınından La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre Galatasaray ve Fenerbahçe, Juventus forması giyen Sırp futbolcu Filip Kostic ile ilgileniyor. İtalyan basınına göre Sarı Kırmızılılar bu transferde bir adım önde. Haberde ayrıca Kostic'e geçen sezon Suudi Arabistan'dan yoğun ilgi olduğu ancak otuz bir yaşındaki futbolcunun Massimiliano Allegri'nin özel talebi nedeniyle kulüpte kaldığı kaydedildi. Allegri ile yollarını ayıran Juventus'ta Kostic'in de takımdan ayrılması gündemde. Bu nedenle yetenekli futbolcunun temsilcilerinin transfer görüşmelerine başladığı ve başta Galatasaray olmak üzere birçok önemli takımla temas kurduğu öğrenildi. Tecrübeli futbolcunun Juve ile sözleşmesi iki bin yirmi altı yazında sona eriyor. Galatasaray'dan sağ beke Emerson Royal hamlesi.
Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray kadrosuna tartışmasız bir sağ bek takviyesi yapabilmek için yoğun uğraş veriyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi doğrultusunda birçok oyuncuyla temas kuran Cimbom, İngiltere Premier Ligi gibi Tottenham'da forma giyen yıldız ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılı yönetim Okan Buruk'un listesine aldığı Emerson Royal'i kadrosuna katmak için düğmeye bastı. Yıldız futbolcuyla Galatasaray'ın yanı sıra Milan ve Juventus'ta ilgileniyor. yirmi beş yaşındaki Brezilyalı futbolcunun Tottenham'la sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. Emerson Royal sağ bekin dışında sağ açık ve stoper olarak da oynayabiliyor. iki bin yirmi birden beri Tottenham'da oynayan Sambacı geride bıraktığımız sezonda yirmi dört maça çıktı ve bir gol kaydetti. bir seksen üç boyundaki Emerson daha önce Barcelona, Real Betis ve Atletico Mineiro'da da forma giydi. Galatasaray'dan Sofyan Amrabat bombası. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un özellikle merkez orta saha için oyuncu talebinin ardından gündeme Sofyan Amrabat geldi. Gelecek sezon orta sahada Lucas Torreira'nın yanına çalışkan bir partner arayan Galatasaray rotayı yeniden Sofyan Amrabat'a çevirdi. Manchester United, Fiorentina'dan kiraladığı Amrabat'ın satın alma opsiyonunu kullanmamaya karar verince kolları sıvayan Cimbom yıldız futbolcunun menajeriyle temasa geçti. Cimbom sezon başında çok istediği ancak son anda Manchester United'a kaptırdığı faslı ön libero için yeniden düğmeye bastı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki Amrabat'ın transfer teklifine sıcak bakması üzerine Fiorentina ile masaya oturmak için hazırlıklara başladı. Daha önce sarı kırmızılı kulüpte forma giyen Nordin Amrabat'ın kardeşi olan Sofyan Amrabat, Manchester United'da yirmi sekiz maçta gol veya asist katkısı sağlayamadı.